Günaydın arkadaşlar. Kahvaltımızı hazırladık. Kahvaltılıklarımız böyle işte. Şimdi acık çayın demlenmesini bekliyoruz. Sizler de sofra başındaysanız sizlere de afiyet olsun arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Ben kahve içeceğim şimdi. Kahveyi hep birlikte yapalım. Sizler de içmediyseniz hazırlayın, beraber içelim arkadaşlar. Kahveyi karıştırayım. Sizi şöyle biraz aşağıya alayım. Hı. Bugün bakalım ne yapacağız bilmiyorum yemek olarak. Daha karar vermedim. Karnabahar var evde. Karnabahar var. Başka başka şeyler var. Benim eşim oradan kuru fasulye deyip duruyor. <laughs> Gelinimizin, yani benim gelinim değil de annemin gelini, yani kardeşimin hanımının annesi köylerinde şey ekmiş, fasulye ekmişler bu sene. Biraz fasulye göndermiş. Dün geldi arkadaşlar. Kahve de oldu bu arada. Böyle kuru fasulye ekmişler arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Bunu denemem lazım. İşte eşim de kuru fasulyeyi çok sever. Oradan kuru fasulye kuru fasulye diyor. <laughs> Bilmiyorum artık. Herhalde büyük ihtimal bu olur. İstediği için kuru fasulye diyor bana. Şimdi kahvemiz de pişti. Şöyle koyalım fincana.
Gene maşallah bol köpüklü yaptı. Burada da işte cevizli sucuk var, incir var. Dün işte biraz el işi yaptım. İşte biraz ilerlettim. Göstereyim isterseniz. Bunu biraz ilerletmek istiyorum. Vakit buldukça örmek istiyorum. Şu kadar oldu arkadaşlar. Şöyle. Yani şu kadar oldu. Şuraya kadar geldi. Buradan sonrası işte yapılacak. Ondan sonra bitince çok güzel olacak arkadaşlar. Şimdi böyle bir şeye benzemiyor da kolları fıstık modeli olacak. İşte fırsat buldukça örmeye çalışıyorum. İşte dün biraz ördüm. Çok fazla öremesem de biraz ördüm. Ondan sonra bugün de bakayım ne olacak. Daha bugün de hiçbir iş yapmadım. Sadece bir kahvaltı ettik. Müge Anlı'ya baktım.
Bana bir bardak meyve suyu doldursun.
Ha bir de meyve suyu sıkmıştık ya dün.
6 çeşit meyve var içinde.
Arkadaşlar bunun içinde 6 çeşit meyve var. Eşime de bundan dolduracağım şimdi.
Sarı.
Böyle meyveleri sıkıyoruz arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Soğuk soğuk içiyoruz. Bakın arkadaşlar.
Havuç, elma, armut,
Havuç var, elma var, armut var, üzüm var, şeftali, mandalina.
mandalina.
Bir sürü karışık. O da onu içiyor şimdi. Eşim de.
Sizler ne yaptınız arkadaşlar? Lütfen yorumlara yazın. Yorum bekliyorum. Dün bir tane yorum var. Başka yok arkadaşlar. Ben yorum yazın dedikçe siz yazmıyorsunuz. <laughs> Yorum yazın arkadaşlar. Yorum yazınca ben çok mutlu oluyorum. Videolarımı beğenin. Sevdiklerinizle paylaşın. Abone olun. Bol bol yorum bekliyorum arkadaşlar. Gene İskenderun'da hava çok güzel. Güneşli. Bizim yolları da şeye çevirdiler arkadaşlar. Depremden bu yana su çalışması var. Bütün yollar köstebek yuvası gibi. Her yer toz içinde kalıyor. Biraz sonra işte oturur biraz örerim. Ondan sonra işte kuru fasulye koyarım. Büyük ihtimalle onu yapacağım. Ondan sonra onu pişer.
Bir de pirinç.
20 dakikada pişiyormuş. Bahçe fasulyesi. Deneyeceğiz bakalım. Buradan ona teşekkür ediyorum. Kaynım geldi. Buradan çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık, emeğine sağlık. Uğraşmak zordur bahçede. Neyse videoyu kapatayım arkadaşlar. Ben yemeği ocağa koyayım. Öyle videoyu çektikçe paylaşırız.
Hepsi istiyor balık biraz.
Ha, kaynım balık getirmiş arkadaşlar. O zaman size onu da göstereyim de ondan sonra kapatayım arkadaşlar. Kaynım balık tutuyor. Balık tutuyor. Herhalde balık getirmiş.
Şeylerin, divanların örtülerini yıkamaya gönderdim yukarı. İşte buraya öbürlerini sereceğim şimdi birazdan. Evi süpürdük. Evi süpürdük. Dün toz almıştım, bugün almadım. İşte iş bitmiyor arkadaşlar. Sürekli bir kadının işi ev temizlemek, yemek yapmak. Bitmiyor arkadaşlar işler. Sürekli ürüyor. Böyle işte bizde durumlar böyle. Sabahtan beri işte Müge Anlı'ya bakıyorum biraz. Daha o da bitmedi. Müge Anlı. Balığı göstereyim de öyle kapatayım videoyu diye kesmedim arkadaşlar. Gelsin balık. Taze, kendi tutuyor arkadaşlar. Eşime bugün o zaman kuru fasulye kaldı. Balık. <laughs> Getir gösterelim. Böyle arkadaşlar göster. Oo, bayağı balık var burada. Gördünüz mü?
3-4 kilo var.
Canlı canlı. Arkadaşlar. Bunları herhalde şimdi ayıklar. Bugün yemeğimiz belli oldu. Balık. Kuru fasulyeden vazgeçtik.
Kuru fasulyeyi çöpe attım.
Taze taze balık yiyeceğiz. Bunları şimdi dışarıda ayıklar. Ben videoyu burada keseyim. Arkadaşlar annemin arkadaşları geldi. Annemin evindeyiz. Çayları dolduruyorum şimdi. Şurada da tabaklarımızı hazırladık. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Şimdi çayları da doldurdum. İçeriye götüreyim. Arkadaşlar balığımızı kızarttık. Şöyle güzel taze balığımızı. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Hadi bizlere afiyet olsun.
İyi akşamlar arkadaşlar. Biz balığımızı yedik. Çok şükür balık çok güzeldi taze olduğu için. Şimdi çay yaptık. Çay içiyoruz arkadaşlar. Bugün işte annemin arkadaşları gelmişti. Çekmiştim ya size. Annemin arkadaşları gelmişti. İşte annemin evinde oturduk. Çay falan içtik. Öğleden sonra oradaydık. Çekmiştim size. Ondan sonra şimdi yemeğe de annem vardı. Balık yedik güzelce. Akşam oldu. Saat 5:50 arkadaşlar. 5:50. Şimdi işte biraz sonra videoyu editleyip sizlere atacağım. Bir yandan şey yedim, cevizli sucuk yedim. Hani balığın üstüne insan tatlı istiyor ya. Bir de incir yiyeceğim şimdi. Arkadaşlar benim minik kedilere bakın. Bunlar minyatür kedi. Büyümüyorlar arkadaşlar, bakın. Bunun gözleri mavi. Işıktan pek belli olmuyor ama mavi gözlü. Bunu büyütmeye çalışıyoruz. İki kardeş bunlar. Bir tanesi biraz ötede, alamadım onu. Anneleri bir ay emzirdi. Ondan sonra bıraktı bunları. O yüzden anne sütü almadığı için büyütemiyorum. Bu kadar anca büyüdüler. Büyütmeye çalışıyorum. İşte örgüyü orada biraz ördüm bugün. Bu kadar oldu. Yani az kaldı arka parça. Ondan sonra ön parçaya başlayacağım. Sonra da kollar.
Yetmedim. Ülkeler oldu, Fransa'ya gittim. Ondan sonra İtalya'ya gittim.
Sizler bugün ne yaptınız? Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bizler bugün öyle işte geçti. Biraz bahçede oturdum gündüz. Ondan sonra işte yukarı anneme çıktık. Sonra geldim yemek faslı. Şimdi çay yaptık. Çay içiyoruz. Biraz işte biraz daha el işi yaparım. Neyse arkadaşlar, vlogumu böyle kapatayım arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar olsun. Bir başka güzel vlogda görüşmek üzere. Yarın inşallah Allah'tan bir şey çıkmazsa yarın görüşürüz arkadaşlar. İnşallah severek ve beğenerek izlersiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.